Dünya Veteriner Hekimler Günü dolayısıyla Elazığ Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanı Cazim Bulut, bütün veterinerlerin gününü kutladı.
Her yıl Nisan ayının son cumartesi günü Veteriner Hekimler Günü olarak kutlanıyor. Türkiye genelinde 9000 civarında veteriner hekim muayenehanesi, poliklinik ve hayvan hastanesi bulunuyor. Dünya Veteriner Hekimler Günü dolayısıyla Elazığ Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanı Cazim Bulut açıklamalarda bulundu. Oda Başkanı Cazim Bulut, veteriner hekimlerin yalnızca hayvan sağlığını korumak için değil, insan sağlığını da korumak için farklı departmanlarda çalıştıklarını anımsattı.
Yukarıda ifade ettiğimiz üzere veteriner hekimler sadece hayvan sağlığını korumak için değil, aynı zamanda insan sağlığını da korumak için farklı departmanlarda çalışmalarını özveriyle yürütmektedirler.
Cazim Bulut, veteriner hekimlerin birçok hizmetten faydalanamadığına dikkat çekti. Sağlıkta şiddet yasasının veteriner hekimleri de kapsaması gerektiğini vurguladı.
Bir sağlık çalışanı olarak kabul edilmesine rağmen ülkemizde beşeri sağlık çalışanlarının faydalandığı birçok hizmetten ki bunlar fiili zam, sağlıkta şiddet yasası, yıpranma payı gibi konularda maalesef <clears throat> kapsam dışı bırakılmaktadırlar. Muayyen zamanlarda gerek Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi'nin ve biz veteriner hekim odalarının özellikle sağlıkta şiddet yasasının mutlak anlamda veteriner hekimleri de kapsaması gerektiğini ifade etmiş olmamıza rağmen bu konuda gerekli yasal adımlar atılmamış. Dolayısıyla halkın sağlığını korumaya çalışan veteriner hekimler zaman zaman şiddete maruz kalmışlardır. En son Yozgat ili Sorgun ilçesinde mezbaha veteriner hekim olarak görev yapan veteriner hekim Volkan Lale bıçaklı saldırıya uğramış, yüz binlerin sağlığını korumaya çalışırken katledilmiştir.